Smile, yeah. Oh, I can't help staring at you. Oh, and find a song is your mind. Queen of the night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear about. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart. Please come back to me, my dear, 'cause nothing.
Evet değerli dostlar. Bugün Ege T V ekranlarında harika lezzetler tanıttık. Harika çekimler yaptık. Umarım izlerken keyif alırsınız. Ve en sonunda harika bir mekana geldik. Bornova'da, caddede ön tarafı ayrı bir mekan, arka tarafı apayrı bir mekan. Çok zevkli, fevkaladenin fevkinde, huzur bir mekan. Eski antik eşyalar dolu. Ee, burasını sizler için bir görüntüleyeyim dedim. Ee, bir yetkili var sahibi. Hem tanıyalım hem de neler var bize bir kendisi izah etsin. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir tanıyalım.
Be- benim ismim Yıldıray İnan. Bornova'da en az kırk yıldır bu işi yapıyorum. Ee, burası eski bir İtalyan binası. bin sekiz yüz otuz altı yapımı. iki bin birden beri burayı işletmeye başladık. Elimizden geldiği kadar Bornova'nın tarihi dokusunu korumaya çalışarak gençlerimize de tarihi eserlerimizi, tarihi antikalarımızı göstermek için değişik bir dekor yaptık. Bahçesinde huzurlu bir yer. Burada her çeşit yemeğimiz, her çeşit, e, kahvemiz, pastalarımız, tatlılarımız da var. Bunun yanı sıra genelde, e, yüzde doksan, e, Bornova'nın yerli insanları, işte aileler, talebeler, her çeşit, e, kesime hizmet ediyoruz. Güzel bir mekan.
Yıldıray Bey, vallahi sizi tebrik ediyorum ilk önce. Ee, böyle bir mekanı Bornova'ya kazandırdığınız için hakikaten çok güzel. Ee, kaç seneden beri burası işletiyorsunuz şu anda?
E, iki bin birden beri burayı işletiyorum.
iki bin birden beri.
Evet.
Burası eski bir bina.
Eski, evet, İtal-, eski İtalyan binası. Bu binalar ilk bu sokak yapılırken, e, tren istasyonunun lojmanları olarak kullanılmış. Ondan sonra burada kalan İtalyanlara verilmiş. O dönemden beri bunlar el değiştirip bugüne kadar gelmişler.
Bu, bu sokak tamamen eskiden, yani bizim dönemimizde Mahfel Durağı İtalyan Sokağı diye hatırlanırdı.
Çok eski. Ben de bir eski Bornovalıyım. Sizin gibi aynı. Ee, ama e, dedim ya dostlar, mekanın önü bambaşka. İçeriye giriyorsunuz, farklı bir dünya. Çok farklı bir dünya. Yani yaşamak lazım. Gelip bunu görmek lazım burada. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Bir de şey dikkatimi çekti Yıldıray Bey. Çok antika eşya var burada. Biraz antika merakı var herhalde.
Evet. Yani çocuk
Bunları yıllardan beri topluyorsun.
topluyorum. Değişik ülkelerden de çok getirdiğim oldu. Ben de beğendiğim çoğu şeyi toplamaya çalışıyorum.
Yani şu konuştuğumuz üzerinde masa bile beni dostlarım çok etkiledi.
Benim tasarımım bu.
Bu sizin tasarımınız.
Bu,
Ne ağacı bu?
bu köknar. Köknar.
Suya dayanıklı çünkü.
Evet, dayanıklı. Köknar.
Bayağı da eski bir ağaç.
Evet, evet. Bunu içeriye tam sokamadık, parçalayarak getirip bu da monte ettik.
Yani bunun e, tasarım sizin tasarımınız.
Evet, evet.
E, şey de çok güzel olmuş. Yani tam da mekanın ortasında çok yakışmış.
Evet, key- keyifli oldu. Yani burada oturup bir şeyler içmek, suyun sesini dinlemek keyifli oluyor.
Ben de buranın tanıtımını burada yapmak istedim dostlar. Çok etkilendim buradan. Gerçekten çok farklı bir yer. Suyun sesi, huzur mekanı, ağaçların gölgesinde. Dedim ya buraya çıkıp gelin. Hakikaten hiç pişman olmayacaksınız. Ee, yemek grubunda bayağı bir çeşit var mı?
Ve bayağı çeşidimiz var. İtalyan grubumuz var, Türk grubumuz var. Et grubumuz var, tavuk grubumuz, makarnalarımız, hamburgerlerimiz, her çeşit yemeğimiz var.
Söylemek istediğiniz başka bir şeyler var mı Ege T V ekranlarında, Ege mikrofonlarında?
Bornova'nın içinde, e, Bornova'nın dışında gibi oturmak isteyen arkadaşlarımızın hepsini davet ederiz. Huzurlu, kafa dinlemek için sakin bir yerimiz vardır.
Gerçekten dostlar, hani burası beni çok büyüledi. Mekanın dışı eski bir İtalyan evi. Ee, aşağı yukarı yedi sekiz odası, altı oda.
Altı odamız var. Altı odamız var.
Her odayı farklı bir mekan haline getirmiş.
Farklı bir dizayn halinde ve özel e, toplantılarda istediğiniz zaman size ait kullanabiliyorsunuz.
Fevkalade. Bu düşünce nereden geldi hocam?
Valla bu düşünce insanlar artık iç içe e, sıkıldılar biraz. E bir de bu pandemi olayı da var. Bizim dükkanımız bu konuda çok avantajlı oldu. İnsanlar kendi evindeymiş gibi misafirlerine beraber burada keyif yapabiliyor.
Çok ferah bir mekan.
Ferah, evet, çok ferah.
Ee, kaçtan kaça hizmet veriyorsunuz saat?
Sabah sekizden gece saat bire kadar hizmet veriyoruz.
Aynı personel duruyor.
Yok, personel değişebiliyor. Yani sabahçılar ayrı, akşamcılar ayrı.
Hocam böyle bir
Sabah kahvaltılarımız güzeldir. Serpme kahvaltılarımız vardır. Normal kahvaltılarımız vardır.
öğle yemeğinde ne yiyebilirler?
Öğle Yemeğinde e, çeşit olarak bonfile, köfte, pirzola, e, makarnalar, e, e, nasıl diyeyim size?
Çeşit olarak. Aynı şekilde akşam da bunları.
Tabii tabii akşam da yiyebilirler.
Müzik gördüm sanki.
Canlı müziğimiz de var. Haftada üç gün canlı müzik yapıyoruz.
Harika, harika.
Değişik şeyler var. Salatalarımız var. E, tatlılarımız var. E, kahve grubumuz var. Dünya kahveleri, dünya çayları var. Değişik şeylerimiz var.
Vallahi sizi gerçekten tebrik ediyorum. Yani çeşit çok fazla. Huzurlu bir mekan. Ee, bu lezzetleri burada kafa dinlemek için, dinlenmek için, eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle, aşkınızla, sevdiğiniz bir insanla çıkıp buraya geldiğiniz zaman bana da hak vereceksiniz. Bu işletmeden dolayı sizi tekrar tebrik ediyorum Yıldıray Bey. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda Ege T V'de. Harika çekimler, harika lezzetler. Fevkaladenin fevkinde yerler tanıttık. Umarım izlerken keyif alırsınız. Ülke sevdalısı, bayrak sevdalısı, yeşil sevdalısı, mavi sevdalısı bir göçmenoğlu. Güzel ülkem, Türkiye'm. Her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsan, yaşatıldığın ve hissedildiğin yerlere selam olsun. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda Ege T V'de.